Çay sofralarının vazgeçilmezi olacak efsane ötesi bir tarif hazırlıyoruz. İster beş çayına, ister ana yemek olarak hazırlayın ama mutlaka deneyin. Denemesini istediğiniz arkadaşınıza gönderin. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanala abone olun. Karıştırma kabının içerisine bir su bardağı ince bulgur ve bir çay bardağı irmiği alıyorum. Üzerlerinden bir su bardağı kaynar su ekliyorum. Ve şöyle iyice karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp yaklaşık on beş dakika ıslanmasını ve şişmesini bekleyeceğiz. İnce bulgur ve irmik güzelce ıslandı. Gördüğünüz gibi aşırı bir şekilde şişmişler, hatta kalıplaşmışlar. Hemen bir kaşık yardımıyla bunları güzelce dağıtıyorum ve aralarının açılmasını sağlıyorum. Ardından diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Şimdi sömelek köftenin diğer malzemelerini ekliyorum. Bunun için iki yüz gram az yağlı kıyma, bir yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı karışık salça ekliyorum. Baharat olarak ise bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bir buçuk çay kaşığı tuz ilave ettim. Ardından tüm malzemeler birbiriyle iyice bütünleşinceye kadar güzelce yoğuruyorum. Yoğurma aşamasında eğer malzemelerin birbiriyle toparlanmakta zorlandığını fark ederseniz bir iki yemek kaşığı kadar normal oda sıcaklığındaki su ilave ederek rahatlıkla hamuru toparlayabilirsiniz. Hamur böyle toparlandığında güzel sakız kıvamında dediğimiz birbiriyle iyice bütünleşmiş bir kıvamda olmalı gördüğünüz gibi. Şimdi hemen sıra geldi sömelek köftenin şeklini vermeye. Bunun için öncelikle ellerimi ıslatıyorum. Bu tarz bulgurlu hamurlarla işlem yaparken ellerinizi ıslatırsanız o kadar rahat çalışırsınız. Ardından birazcık, e, köftenin hamurundan aldım ve gördüğünüz şekilde elimde yuvarlayıp sömelek şeklini veriyorum. Neredeyse bir parmak eninde ve boyunda diyebilirim ölçü olarak. Hamurun tamamını aynı şekilde şekillendirerek hemen hızlıca hazırlıyorum. Kahramanmaraş'ın en meşhur tariflerinden bir tanesi olan sömelek köftesi tarifi hazırlıyoruz. Eğer sömelek köftesi nasıl yapılır diyorsanız, sömelek köftesi tarifi arıyorsanız tam ölçülü bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. Zaten içli köftenin dışına çok benzeyen bir hamur var. O yüzden içli köfte tadında da diyebilirim. Ee, genişçe bir tencerenin içerisine bolca su ekleyip kaynattıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve ardından hazırlamış olduğum sömelek köftelerini yavaş ve dikkatli şekilde kaynar suyun içerisine bırakıyorum.
Şöyle hafifçe düzeltiyorum ve yaklaşık on dakika kaynatarak haşlayacağız. Sömelek köfteler haşlanırken biz de sömelek köftesinin sosunu hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra içerisine bir diş sarımsak rendesi ekliyorum. Ve sarımsağın böyle güzel kokusu çıkıncaya kadar bir iki dakika kavuruyorum. Ara ara köfteleri de şöyle kontrol edip hafifçe karıştırıyorum ve onu pişirmeye devam ediyorum. Sosu için bir tatlı kaşığı karışık salçayı tavanın içerisine aldım ve salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuruyorum. Salçadan mis gibi kokular gelmeye başladı. Çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi içerisine bir kase dolusu domates rendesi ilave ediyorum. İster taze domates, ister domates konservesi kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Onu ekleyip biraz karıştırdıktan sonra dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve bir çay kaşığı da karabiber ilave edip karıştırıyorum. Benim kullandığım salça biraz fazla tuzlu olduğu için ben sus, sosa tuz ilavesi yapmadım. Siz birazcık da tuz ilavesi yapabilirsiniz. Sosu böyle bir iki dakika kaynattıktan sonra artık sosumuz hazır. Haşlanan sömelek köftelerini hemen hazırlamış olduğumuz bu domatesli sarımsaklı sosun içerisine aktarıyoruz. Dikkatli şekilde sos ile birlikte köfteleri karıştırıyoruz ve sosun köftelerle bütünleşmesi için on dakika orta ateşte yavaş yavaş güzelce pişiriyoruz. Böylelikle sos ve köfteler birbiriyle inanılmaz güzel bir şekilde bütünleşiyor. Köfteler sosun lezzetini iyice içine çekiyor. Biraz dinlendirip ılındıktan sonra servise hazırlıyorum. Ben bu şekilde biraz da süslü görünmesini istediğim için tabağa güzelce dizerek servis ettim sömelek köftesini. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Fellah köftesi tarifini de andıran bir lezzete sahip oluyor ama içinde kıyma olduğu için ondan çok daha lezzetli bir köfte tarifi, sömelek köftesi tarifi. Eğer böyle yöresel tarifleri seviyorsanız, beş çay için farklı tarifler arıyorsanız, salata tarifi ya da ara sıcak tarifi olarak ikram edebileceğiniz bu sömelek köftesi tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Dediğim gibi çay sofrasına çok yakışacak salata tariflerinden bir tanesi oluyor. Biz ana yemek olarak tercih ettik. İnanılmaz doyurucu ve lezzetli. İstediğiniz gibi afiyetle yiyebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka benimle paylaşın. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.